Borsada iki saatlik grafikleri takip ederek daha önce oluşturmuş olduğum sisteme göre dünkü gelen haberle birlikte çok ciddi düşüşler yaşadık ve tabii burada bazı kayıplarımız oldu. Daha sonrasında sistemimize uymaya devam ettik. Panik yapmadık ve arkasından E K G O hissesinde long pozisyonlarımızı kapatıp, bakın burada paylaşmışım, iki adet long pozisyonumu kapatıp dört adet short'a geçmişim. Garanti Bankası hissesinde long'taymışız. Bunu kapatmışız. bir adet Hektaş long pozisyonumuz varmış. Bunu kapatıp iki adet short'a dönmüşüz. dört adet İş Bankası long pozisyonumuz varmış. Bunu kapatıp sekiz adet short'a dönmüşüz. iki adet Sasa long pozisyonumuz varmış. Bunu kapatıp dört adet short'a dönmüşüz. dört adet T S K B long pozisyonumuz varmış. Bunu kapatıp sekiz adet short'a dönmüşüz. Yapı Kredi long pozisyonumuz varmış. Bunu kapatmışız. on altı adet Vakıfbank long pozisyonumuz varmış. Bunu kapatıp otuz adet short'a dönmüşüz. Burada yapmış olduğumuz hamlelerle hisselerin tamamında short'a dönmüş olduk. Ve bugün dün kaybetmiş olduğumuz bütün kayıpları telafi edip üzerine de karlı bir şekilde günü kapattık. Bu paylaşımları sadece katıl üyelerimize özel paylaşıyorum. Sizler de katıl üyesi olarak anlık olarak yapmış olduğum işlemleri takip edebilirsiniz.